Arkadaşlar bugün Tung Tung Sahur'un Türkçe oyununu oynuyoruz ve uyuyan insanları uyandırmamız gerekiyor. Eğer uyanamazlarsa Tung Tung Sahur onları yakalayacak ve bir güzel gerisini videoda. Beğenin ve başlayalım. Başla bakayım. Yerleşim alanı kırsal alan. Hangisi?
Yerleşim alanı.
Yerleşim alanını seçtik. Evet. Ono!
Bismillah.
Patapim, şimpanzini, banani, ballerino, cappuccino, kurari, kura, kuralari. <laughs> Hangisi? Tung Tung Sahur ya.
Bır bır patapim.
Arkadaşlar seviyoruz onu. Seviyoruz. <clears throat> Dışarıda hala uyuyan sakinleri uyandır.
Tung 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 uyan.
Ana! Oğlum abi çocuk kalktı. Nereye kaçıyor la? Şşt bicirik.
Aa, şey takke takmış kafasına.
Oğlum geliyor. Oğlum geliyor, kaç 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 kaç. Arkadaşlar görevimiz tam üç kişiyi kurtarmak şu anda. Bir dakika, şu kapı açılıyor mu? Kapıyı aç.
Geliyor.
Ana ana çık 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 çık. Aa. Oğlum! Lan! Ya yapma be ya.
Bu Tung Tung Sahur'a benzemiyor. <laughs>
Üstüne çikolata dökmüşler.
Tung tung turung tung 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 tung.
<laughs> Abi bir dakika, baştan başladık arkadaşlar.
Tung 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 uyan.
Kalk oğlum uyan, tung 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 uyan. <laughs> Bir dakika, bu ne? Bir dakika, şurada parlayan bir şeyler görüyorum sanki. Bu ne ya? Bu ne? Ana!
Terlik. Terlikle vuracağız, uyanacak.
Bir dakika, terliği bunu atabiliyoruz mu? <laughs> Arkadaşlar ilk defa Tung Tung Sahur'a karşılık verdik bir oyunda.
Kaç.
Yusuf kaçıyorum kızım da. İki kişi daha varmış. Üç kişiyi kurtarmamız gerekiyor şu an. Aa! Ablacığım ne yapıyorsun?
Tung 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 uyan.
Kalksana. Kalk, tung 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 uyan. Geliyor kardeşim. Arkadaşlar bir kişi kaldı. Buradan çıkmamız için bir, bir dakika. Aa, terlik buraya gelmiş. O nerede? Şu terliği bir daha atayım ben. Rahat ediyoruz bunu atınca.
Bak yanda da bir tane kişi var.
Nereden geliyor?
Ya yanda yan.
Dur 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 dur. Salla oğlum. Tokatladık. Huu! Nerede yanda?
Yok yok bir şey yokmuş.
Kızım dur, koşmam lazım şu anda. Diğer adam nerede? Öyle güzel koşuyor ki. Maraton koşucusu gibi <laughs> maşallah.
O kadar hızlı koşalım ki.
Diğer eleman nerede? Bir kişiyi daha uyandırmamız gerekiyor. Ee, arkadaş bütün... Aha terlik. Terlik buraya nasıl gelmiş?
Başka terlikler de var herhalde.
Geliyor mu?
Arkadaşlar yarın gezi varmış. Biz geziye gideceğiz.
Şu arada birisi var. Tung tung nerede geldi? Gel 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 hop. Çap.
Ha, arkadaşlar bu arada bu soruyu hiç sormamıştık.
Woohoo.
Sahura kaç kere uyandınız ya da hiç uyandınız mı? Yorumlara yazın. Ben uyandım dört ya da beş kere uyandım.
Buldum. Buldum.
Uyan!
Tung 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 uyan.
<laughs>
Ne oluyor? Aa, düşman evrimi mi? Yusra düşman evrim geçirmiş kızım. Tam beş kişiyi kurtarmamız gerekiyormuş.
Nereye koşuyor öyle?
Bir dakika, düşman evrim geçirmesi ne demek? Bir düşman daha mı güçlü oldu?
Ne?
Lan geldi! Oğlum geldi adam! Koş! beş kişi daha nerede kurtaracağız? Round ikiye geçmişiz. Ablacım neredesiniz? Arkadaşlar bir ışık yakın, bir şey yakın. Nereye gitti bu millet? Niye herkes saklanmış gibi uyuyor ya? Tung tung sahur geliyor oğlum. Hepinizin uyanması lazım. Şurada bir kişi var gibi. Bakayım nerede? Oo, düşman hızlı koşuyor.
Yana git.
Yusra kimse yok ki.
İleriye git.
Gidiyorum ileriye, terlik atacağım ona.
Yana git. Bak.
Aa, kadın bulduk bir tane. Kalk kalk.
Tung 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 uyan.
Tung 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 uyan. <laughs> O da güzelmiş. Nerede? Nereye gitti o? O oradan çıktı.
Oha.
Oğlum elindeki sopayı bıraktıktan sonra daha hızlı koşmaya başlamış bu.
Tung tung uyan. Tung tung uyan.
Koçum koşsana, patinaj çekme. Yusra etrafına bir bak bakayım kızım. Nerede bu millet?
Sen hangi oyunda patinaj çekiyordun?
Bir tane daha Tung Tung Sahur oynamıştık. Şunu ver bana.
Ha.
Nerede o? Nerede o? Nereye gitti o? Gel buraya gel. Bak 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 bak. Terliği bak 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 bak. Şak! Ana! Atamadım. Atamadım oğlum. Şu ortaya geç.
Ha, bir şey uyuyor arkanda.
Hayır ya, kimse yok. Oğlum çok hızlı koşmaya başladı. Bu nasıl bir evrime geçirdi girdi böyle?
Tung tung uyan. Öyle ev mi olur? Kapalı bile değil.
Arkadaşlar nereye gitti bu millet?
Acaba başka evi, evlerin içinde de tung tung uyan, uyanlar var mı?
Geldi. Terli nereye attı? Oğlum terlik uçtu gitti. Gel oğlum.
Şak!
Ah!
Evlerin içine bak. Belki evlerin içinde de var.
Evlerin içinde bir şey gözükmüyor ya. Nereye gitti arkadaşım bu? Uyanın.
Tung tung tung.
Bağıralım şöyle, belki birileri kalkar. Geliyor mu? Şu terliği elime almak istiyorum.
Bağırmak var mı?
Geliyor tekrardan ya. Tokadı yedi. Yusra nereye gitti bu millet bak.
Bağır. Tung tung uyan de.
Uyan.
Arkadaşlar uyansanız da adam şehri ele geçirmek için gelmiş buraya.
Uyan.
Aha, aha bulduk. Bu ne oğlum?
Bu ne? Ölü gibi yatıyor.
Tung tung
Ablacım ya ortalığı yıktık ya. Kalksana. Kalk oğlum, kaçın lan. Şşş. Tuk tuk geliyor. La oğlum tuk tuk geliyor, üstüne niye gidiyorsun? Abi sadece bizim peşimizde mi bu? Terliği nereye attık? Şu terliği ver bakayım bana. Ara mahallelerden geliyor bak, o kestirmeden geliyor. Gel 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 gel. Geliyor, yüzüne şaplak geliyor, vur.
Oh.
Ah! İndirdik.
Tung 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 uyan.
Şurada dur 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 dur. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Uyan.
Bir dakika bir dakika. Şu aradan giriyor da ben bu araya girince sıkışırım diye korkuyorum. O koşsana. Koş. Üç kişi kaldı da nerede bu millet? Şurada bir şey.
Millet yok ki.
Karşıda biri var. Aa, oğlum oyun karardı.
Bak yüzlerce ev var. Sadece Açık alanda ev yatıyor.
Arkadaşlar millet geliyor saklanıyor. Nereden çıkıyor bu millet? Tung tung sahur. Geliyor hala peşimizde.
Tung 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 uyan!
Şurada biri var. Şurada biri var.
Tung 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 uyan!
Tokadı yedi. Şurada biri var. Şurada biri var. Evet. Koçum çocuğum kalksana. Anan nerede senin?
Aa, tabak tabak. Tabak var.
Canım anan nerede?
Uyan.
Bu nasıl bir sorumsuzluk ya? Millet kendini bırakmış gitmiş çocuğu ya. Allah Allah ya. Tung tung sahur geliyor. Al oğlum. <laughs> Terlik yiye yiye yüzü dümdüz oldu. <laughs> Yüzünü kağıda çevirdim tung tung sahuru. Allah'ını seversen ya. Lütfen ya.
Baba yukarıya bak.
Kusura baksana kapkaranlık, böyle bir ortamda olamaz yani arkadaşlar.
Tung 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 uyan!
Bunun arkası var mı?
Tung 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 uyan!
Allah, arkası yokmuş bunun.
<laughs>
Geliyor hala koşuyor. Arkadaşlar biz bağıralım, millet belki çıkar dışarıya.
Tung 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 uyan.
Tung tung sahura patlatıyoruz arkadaşlar.
Tung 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 uyan. Tung tung. İnşallah üçüncü round olmaz.
Uuu!
Uyan.
Üçüncü round olursa yapamayız gibi. Aha, aha gelmiş gelmiş gelmiş.
Ha!
Yolladığımızın yerine geliyor.
Evet.
Tung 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 uyan.
<laughs> Bak bak nasıl koşuyor. Reis nereye koşuyor?
Aa!
Oğlum bu nasıl bir koşuş?
Aa!
Lan nasıl koşuyorsun öyle sen?
Tung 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 uyan. Tung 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 uyan.
Allah! Dibimdeymiş. Vallahi dibimdeymiş. Koçum nereye gittin?
Hiçbir yerde de bir kişi yok ya.
Anam anam çocuk. Koçum seni de bıraktılar. Uyan lan.
Aa. Beş.
Oha! Ay! Sen bak bak ayva yedik. Yusra canavar evrimde geç. E, e.
Evim değişiyormuş.
Arkadaşlar Tung Tung Sahur büyük ihtimal uçarak gelecek şimdi. Bak yerde bir şey var orada. Geliyor mu? Neye bakıyorsun? Allah daha hızlı koşuyor.
Sopası yok daha
Şimdi ayva yedik. Sopası yok ama çok hızlı koşuyor. Sopa onun sopa onu yavaşlatıyor.
Nane yedik.
Bak şurada bir şeyler var.
Aa bak bak birisi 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 var. Birisi var yanı bak.
Gördüm gördüm. Oğlum uyan.
Kafasına tabak koymuş. Şok.
Salla! Salla!
Arkana bak.
Bu ne bu ne bu ne bu ne? Bu ne?
Bu ne bu ne bu ne?
Bu ne? Bu ne?
Bu ne? Bu ne?
Bunu da mı atabiliyoruz?
Süpürge. Hı?
Ana! O ne oluyor? Yukarı baktı dur. Dur elleme beni dur. Dur. Arkamda mı? Oy! Adam yere yığıldı la.
Adam öldü.
<laughs> Musa bu ne?
Tung tung sahur sopası.
Geldi. Vur oğlum. Beyni patladı.
<laughs>
Beyni vallahi patladı herhalde. Oğlum neredesiniz Şş, arkadaşlar? Ses verin ya. Nereye gitti bu millet? Koçum bir adam daha uyandıramadık ya. Şurada bir şeyler var. Aha. Terlik, terlik. Sopayı almış. Vay! Kalk.
Tung tung uyan.
Uyan oğlum uyan. Şu sopayı hemen ver bana.
Bir tane uyandırmışız.
Geliyor mu? Geliyor. Işık alanına girersek yakalanırız, ayva yeriz. Bir kişi gittikten sonra diğerini uyandırmamız gerekiyor. Hepsi aynı anda burada değiller.
Acaba evler korumalı, korumalı alan mı?
Hepsi aynı anda değil. Aa, süpürge buraya geldi. Ver bakayım koçum.
Acaba evler korumalı alan mı?
Korumalı mı?
Evet, evler korumalı alan.
Nereye gitti o? Yusra, evlerin hepsinin ağzı açık kızım. Burası kabile ülkesi gibi. Baksana tiplere.
<laughs>
Burada biri var mı?
Acaba uyandıkları, uyandıklarımız sahura mı gidiyor?
Nereye gitti o? Nerede o? Önüme çıksın istemiyorum şu an, biliyor musun? Aniden çıkarsa.
Kimse Allah'ın kulu yok zaten.
Aa, geldi. Nereden geliyor?
Allah'ın burada bir
Bak bu aradan geliyor.
bunlar bir kabile.
Vur oğlum, beyni patladı. Tamam, çok güzel. Kalk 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 kalk.
Tong Tong Uyan.
Uyan oğlum. Uyan. Tung tung sahur düşüyor düşüyor kalkıyor. Oğlum bu kadar normal adam kafasına bir şey atsaydı bir kere de inerdi zaten aşağıya. Gerçekten sağlam bir kafası varmış.
Dok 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 uyun. Dok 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 uyun.
Arkadaşlar yedi tane yedi tane. Nerede o? Nerede o? Geliyor geliyor. Falan o valla patladı beyni. Koş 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 koş, seri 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 seri.
Uyan.
Nerede bu millet? Karşı evden biri var mı?
Uyan.
Tung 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 uyan. Tung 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 uyan.
Alarm kursanıza uyanırsınız öyle.
Arkadaşlar ya. Aa, karşıda bir çocuk var. Aynı yerde çıkıyor bak, burada çıkıyor.
Evet.
Tung Tung Tong Uyan.
Uyansa oğlum.
Tung Tung Tong Uyan.
Tung tung uyan.
Uyanmıyor ya. Oğlum nerede bu? Ne? Oo, beyni patladı son dakika.
Uyanmış. Uyanmış böyle süpürge geliyor.
Arkadaşlar dört tane kaldı. Şimdi hemen dönüp dolaşacağım, oraya gideceğim.
Tung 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 uyan.
Aa, sopayı patlatacağım beynine şimdi. Gel buraya gel.
Hmm.
Gelsene oğlum.
Hmm.
Nerede o? Geliyor mu? Nereden geliyor?
Ha.
Şimdi tekrardan aynı yere gideceğim bakayım. Onu uyandırmamız lazım. Orada dört kişiyi daha uyandırdıktan sonra Tung Tung Sahur'da gidiyor. Oğlum hadi doğun ne? Şşş. Neredesiniz de?
Tung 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 uyan.
Oğlum adam uçuyor. Hayır. <laughs> Arkadaşlar her roundda daha fazla koşmaya başlıyor. Hani içeride çocuk var mı?
İnşallah dör, dördüncü round yoktur. <laughs> Olursa ağlarım.
Dördüncü roundda yapamazsın ki. Arkadaşlar her dakika giderek zorlaşıyor. Geldi. Alamadım.
Tung Tung
Huy, kaç kaç yakalanacağız. Kaç. Vallahi koşuyor. Vay, Hüseyin Bolt gibi koşuyor.
Tung Tung Sahur neden bizim uyan, uyandırmamızı engelliyor?
Yusuf.
Kendisi Tung Tung Sahur değil mi? Adı Tung Tung Sahur.
O uyanmayanları dövüyor kızım. O, uyandırmayacağız ki onları dövsün istiyor. Aa oğlum nereye kaçıyor? Uyanmış kadın.
Aha. Aferin.
Ka- uyanmış vallahi uyanmış. Yusuf yerden bir şey bulup kafasına atmamız lazım. Yerde bir şey yok mu?
Üç tane kaldı. <laughs> Alacağım.
Karşıda bir şey var.
Tung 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 uyan.
Çabuk çabuk çabuk. Dört etti.
Tung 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 uyan.
Üç kaldı.
Hmm, üç kaldı. Üç.
Hayır! Hayır! Burada kaybedemezdik. Arkadaşlar on iki kişi kurtarmışız.
Bu gizemli varlık sadece sahur vaktinde ortaya.
Git.
Bu gizemli varlık sadece sahur vaktinde ortaya çıkar, ortaya çıkar ve onu görmezden gelen herkes için korku saçar. Rivayete göre biri sahura üç kez çağrılıp cevap vermezse bu korkunç figür evlerine gelir. Hı! Korkunç! Tung tung turung tung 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 sahur.
Arkadaşlar Tung Tung Sahur'dan on iki kişi kurtarabildik. Her defasında daha da zorlaşan bir oyun bu. Bu oyunu oynarsanız ne kadar insan kurtardığınızı yorumlara yazın. Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere. <laughs> Tung tung tung.